Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni oyun, yeni kariyerde hep birlikte beraberiz. Evet, karakterimiz bu olsun abi. Karakter adını hemen şöyle tabii ki. Şirket adı önemli. Bunu ne yapacağız? Sarı İnşaat. Salla. Boşver. Neyse, sıkıntı yok. Mali dönemi süresi 60 dakika. Trafik ihlali eklenişleri, trafik ihlalleri. Yok be abi, gerek yok be, gözünü seveyim. Bir de ceza mı yiyeceğiz arkadaşlar? Hadi bismillah diyelim. Şöyle oturumumuzu açalım. Evet, ABD'de bir yer diyor arkadaşlar. Vay vay vay. Ubermeyer. Oo man. Aynı ETS'deki aracımıza benzedi. Biraz grafikleri arttıracağım. Bakalım onun dışında neler yapabiliriz. Tam bir çaylak gibi davranıyorsun. Söylesene bunu başıma... Teta, sana söyledim. Ben aslında bilgisayar oyunları geliştiriyorum. Başarılı bir kariyer ve cömert bir kıdem tazminat sonrası artık farklı işler yapmam gerektiğini hissediyorum. Bence kendi başıma bir şey yapmak için hazırım. Deli saçması bir fikir bu. Ve ben de buna uyacak kadar budalaydım. Hadi ama Peti. İnşaat şirketini geçen yıl iflas bayrağını çeken ya Schneider'den devralmak sana da güzel bir fırsat. O zamanlar senin beceriksiz olduğunu habersizdim. Ne biçim... Tamam. Sana gerçekten her şeyi öğretmem gerekecek. Beni yüzüstü bırakmayacaksın değil mi? Tamam. Ne tamam kardeşim? Allah Allah. Hadi gidelim ya. Aha. Tamam canım, kontroller bende, sıkıntı. Evet arkadaşlar, ilk görevimize gidiyoruz abi. Bakman aracımızda gördüğünüz gibi. Fren yapmak için düğmeye basılı tut, aracın durduğuna geri vites takmak için tekrar bas. Tamam canım. Buradan dönmez. Sakin olalım. Böyle biraz turlayalım arkadaşlar. Oyunu çözelim de ona göre bir hareket edelim. Oo, güzel güzel. Tamam, manevra kabiliyeti.
Evet, bu görevi tamamladık arkadaşlar. İlk bölümümüz tamamlandı. 2000. Oo, basitmiş lan. Gördün mü? Bunu yapabilirsin. Belki henüz her şey bitmemiştir. Hey, biraz inancın olsun ihtiyar. Kime ihtiyar diyorsun sen? Ben tecrübeliyim. Evet ama banka hesabın tam takır. İşte bu yüzden burada ben yetkiliyim. Senin yerinde olsam şimdiden fazla ümitlenmezdim. Aldığın kıdem tazminatının büyük bölümü şirketin satın almaya gitti. Geriye kalanın çoğu da bu kamyonu almak için kullanıldı. Yine de bu kamyonun gerçekten çok yönlü bir araç olduğunu itiraf etmeliyim. O yüzden bu kamyona gözün gibi bak ve sakın ha kamyonun başına bir şey getireyim. Tamam tamam, hadi tekrar şirkete gidelim ve ne yapmamız gerektiğine bir bakalım. Sen onlara aşinasın. Oraya nasıl gidebilirim? Dostum, navigasyonu kullansana. Oğlum bir yardım etsen de be arkadaş be. Vallahi billahi var ya. Bas mı? Tamam. Aferin. Etrafa bir göz at ve ana merkezini ara. Küçük bir fabrikaya benzeyen mavi bir işaret ara. O burası işte kanka. Allah adam işte. Rahat ol ya. Oy. Haydi bismillah diyoruz ve yola çıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar ne diyor? Eyvah. Hava kararmaya başladı bile. Farları yakalım. Bu farları yakacağız da nereden yakacağız farları? Oğlum Allah Allah. Tamam kardeşim. Dur ama bak şimdi bunları öğrenmemiz lazım. Farları nereden yakıyoruz lan? Hayda. Bak işimiz var ha şimdi bak. Ben sana söylüyorum bak. Evet arkadaşlar, çok zeki olduğum için öğrendim. İletişim kurmak için uzun bas. Hangi nesne iletişime girebileceğini öğrenmek. Tamam oğlum, Allah Allah. Sen de var iyice bizi çocuk belirleme kardeşim be. Az bekle, farı yakalım mı? Dur. Yaktı mı la bu farları? Oo güzel bak, güzel, beğendim, aferin. Şimdi farları yaktığımıza göre başka ne varmış burada? Araç moduna geç. Araç galerisini depola, bilgi diyor. Aracı sıfırla. Ya. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim, yola gidelim abi. Evet, man aracımız da arkadaşlar. Biraz da ETS'yi andırdı sanki ama neyse. Oy. Allah, ne oldu lan? Dur biraz da şöyle gidelim de görmek istersiniz belki. Vay yavrum be. Güzel güzel bak manı. Ne oldu lan? Ha, hadi hadi. Hadi yolumuza devam edelim canım.
Neyse arkadaşlar yanlış yoldan girdik. Hiç çaktırmayın, görmedim ben de basmadım. Tamam, sıkıntı yok. Allah. Lan. Tamam tamam, sakin ol, heyecanlanma. Şöyle içeriden sürelim biraz da sakin ol. Evet, fabrika biraz uzakmış sanki haritanın bir diğer tarafında. Ama sorun değil, gideriz arkadaşlar. Allah. Evet, selamünaleyküm, biz geldik abiler. Eğer ne yapman gerektiğini bilmiyorsan mevcut görevini seçmek için vurgulanmış düğmeye basabilirsin. Tamam canım. Evet, aşağıdaki aracı hedef alana getir diyor. İşaretli alan tamam. Lan! Allah senin belanı vermesin. Neyse tamam. <laughs> Bu senin ana merkezin. Buradan şirketini idare edebilir, yeni karlı kontratlar alabilir, filonu yönetebilir ve genişletmeni hızlandırabilirsin diyor. Hazırlayabilirsin. Niye öyle okudum bilmiyorum. Neyse heyecanlandım. Oğlum o nasıl bir park etmek? Tamam sıfır girdim ya. Güzel. Bence gayet iyi park etmişiz. Tamam işte buradayız. Bir sürü boş alan var. Harika. Yarın ellerimi kirletip işe koyulmayı dört gözle bekliyorum. Göreceğiz. Bak sen çok benim canımı sıktın bak, ben sana söylüyorum. Allah Allah. Hayırdır ya? Ertesi sabah. Oo güzel bak, sevdim hikayeli oyun gibi arkadaşlar. Oo çok güzel. Aman tanrım, aydınlıkta burası gerçekten farklı gözüküyor. Peh, binalar oldukça bittik durumda. Ne olmuş burada? Sana tam anlatmak üzereydim. Birkaç gün önce güçlü bir fırtına burayı yerle bir etti. Birçok hasarın yanında çatıyı da harap etti. Ancak endişelenme. Bence biraz çalışarak burada tamir edeceğimiz... Tamam. Anladım ben. Peki tamam. Bence bunu halledebiliriz. Aramızda en çok tecrübe olan sensin. Ne yapılması gerektiğini sen bize söyle. Görünüyor ki ilk iş olarak idare binasının çatısını tamir etmeliyiz. Durumu pek bir harap. Evet arkadaşlar gerçekten rezil bir halde. Ne yapacağız kardeşim? Bir süre sonra. Çatı gerçekten berbat bir durumdaydı. Kurtarılamayan ne varsa çatıdan indirdim. İki kirişi değiştirip tüm çatıyı yeniden döşememiz gerek. Ha, iki kiriş nasıl? Neyse sorgulamayalım. Şirketin eski sahibinden kalma bazı malzemeleri muşambanın altında şurada buldum. Bunlar çatıyı tamir etmeye yeter. Kamyon işaret alanı sür. Valla sen canı sıktıkça beni kamyon gezdiriyorsun ya. Bakalım nereye götüreceğiz arkadaşlar. Tamam geliyorum hemen. Sen rahat ol, o işi ben de ehliyeti aldık oğlum. Hı hı.
Evet, bir ETS videosu gelir. Bunun üstüne bir ETS gelir anla. Vallahi özlemişim, ben sana söyleyeyim. Zaten size çok güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Yani izlediğinize değecek bir video hazırlıyorum. Evet, görevi tamamladık. Hadi çatıya geçmiyoruz mu şimdi? Kamyonun işlev moduna geç. Modu değiştirmek için aracı uzun bas. Oo, sevdim. Az önce bak görmüştük ya. Oğlum hadi lan. Heh. Araç moduna geç. Aa, bir şeyler oluyor. Abo. Taşıma paleti devrildi. Paleti kaldırmama yardım et. Paleti kaldırmak için paleti uzun bas. Arkadaşlar rahat olun, şimdi halledeceğiz onu. Ama önce bir şey yapmam, denemem lazım. Dur. Heh. Dur, sakinliğinizi koruyun. O iş bende arkadaşlar. Rahat olun. Dur, öyle değil oğlum. Dur. Evet. Ha tamam lan. Kanca indirsene evladım. Hah.
Ama bizim bunu kapmamız lazım arkadaşlar. Bir saniye ben bunu çözeceğim abi. Harbi ben buna kuruldum, ben sana söylüyorum bak. Heh, hele şükür be. Ulan ne uğraştık ya. Şimdi paleti yük, evet. Uğraştığımıza değdi ya. Öğreniyoruz işte. Şimdi inşaat malzemesini getir diyor. Şimdi paleti yük kasasının üzerine kaldırmak için vinci kullan. İşaret bitirince yükleme yapmak için yük nesnesinin kancasını çıkar. Bak şimdi arkadaşlar önce bunu bir kısaltalım. Yavaştan yavaş. Evet, onu aldık abi. Evet, artık biraz daha tabii tecrübelendik arkadaşlar. Yani oğlum şu kolu niye kırdın ki öyle ya? Bak harbi sana kuruldum şu an. Ben sana kuruldum, ben sana söylüyorum. Yok yok tamam, abartma. Hı. Geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle dur, oraya değil canım. Oğlum bunun üstüne binecek ama Allah. Dur halledeceğiz halledeceğiz, sıkıntı yok. Onu oğlum ne yapıyorsun lan? Heh. Oy. Arkadaşlar sakin olun, yapacağız bu iş bizde bak, ben sana söylüyorum. Heh. Tamam biraz indir. Gel biraz sağ oğlum, sağ sağ. Heh. Evet arkadaşlar görevi tamamladık. İnşaat malzemelerini aldık. Kargoyla yola çıkmadan önce kargoyu sağlama almayı asla unutma. Başıma bu konuyla ilgili neler geldiğini bilemezsin. Kargoyu sağlama almak için araca uzun bas.
Tabii yük sabitlemek önemli. Şimdi bir anlamı kalmaz, tamam mı? Çok iyi. Şimdi vincin kolunu geri çek. Sürüş moduna geçebilirsin. Vincin kolunu otomatik olarak da sıfırlayabilirsin. Bunun için aracı uzun bas. Vay. Kamyonun sürüş moduna geç. Aracı uzun modu değiştir. Tamam. Evet, araç moduna geçtik arkadaşlar. Bu görevi tamamladık. Şimdi kargoya gideceğiz. Tüm malzemeler yüklendi. Eve geri dön ve işaretli alanda dur diyor arkadaşlar. Gidelim bakalım, oraya da gidelim. Ulan. Bir dakika, önce şöyle bir geri aldık mı abi? Gel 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 gel. Dur şöyle bir. Evet, gerçekten bu arabayı sevmeye başladım. Ama belli mi olur arkadaşlar? Belki de bu kamyonu satarız yarın. Vallahi. Dur manevra yapayım böyle geleyim. Onları çatıya mı bırakacağız acaba? Bak ahşabı delmişler, görüyor musun? Dur la dur oğlum. Allah. Bak şu gazı bir ayarlayamadım ha. Oğlum fren yok mu lan yoksa benim? Evet. Dur ona bakacağım birazdan. Şimdi her şeyi indir. Bunun için aracı uzun basarak işlev moduna geri dön. Tamam canım, hemen dönelim. Evet. Aracımız güzel ama bak harbiden man aracımız yani. Oo bak kalktı, görüyor musun şimdi araç? Güzel. Kargo indirmeden önce çözmeyi unutma. Bunu yapmak için aracı uzun basman yeterli. Doğru doğru. Yük sabitlemeyi bak görüyor musun? Öyle açıyorduk arkadaşlar. Tamam. Aşağıdaki teslimatı tamamla. Paletleri oraya indireceğiz. Eziyet. Yok yok. Ne eziyeti oğlum? Evet arkadaşlar, kancamızı da açıyoruz. Önce bunu alalım. Aldık mı abi? Aldık. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Aslında bak kanca şeyiydi biliyor musun? Harbiden kanca kamerası güzel bak.
Evet biraz daha uzatalım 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 uzatalım. İndir lan. Ama dur. Az daha uzat da diğerini daha rahat koyarız arkadaşlar. Ben aslında ona yol yapıyorum biraz. Bu oldu da bir dakika ben merak ettim ama nasıl gelmişiz? Oo süper gelmişiz. Harbi gelmişiz ben sana söyleyeyim bak. Hatta şöyle biraz daha gitsin mi? Gitsin abi ya. Nedir yani? Mekan bizim arkadaşlar, sıkıntı yok. Allah. Tamam 10 numara. Kaldır canım şimdi gel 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 gel. Aman dur dur. Çatı yaptıracağız derken diğer çatıyı da yıkmayalım da. <laughs> Ama güzel olmuş. Bak kirişleri sökmüş, başarılı. Yatay yani kiriş oluyor, anladın mı? Neyse dur şimdi mimari ders vermeye gerek yok. <laughs> İyi güzel bak sevdim abi bu işi. Harbi diyorum. Evet. Kaldır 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 kaldır. Hop çok iyisin abi. Dön şimdi. Bak biraz. Oğlum bu ne kadar gitmiş öyle ha. Ama nasıl arkadaşlar biraz refleksler gelişti bak. Harbiden biraz hızlanmaya başladık. Evet çok güzel arkadaşlar. Bu görevi de tamamladık gördüğünüz gibi. Şimdi sıra tavan kirişleri ve tuğla paletine geldi. Onu kancaya tak ve mavi işaretli alana yerleştir. Mavi işaretli alan derken. Oo. Güzel. Ulan sen ne yaptın oğlum, bizi bitirdin be. Harbiden bizi bitirdin şu anda bak. Dur çatıya vuracaksın yavrucuğum dur. Arkadaşlar şimdi bunu yapmanın bir tek yöntemi var, ben sana söyleyeyim. Bunu kanca kamerasıyla yaparız anca. Yani hiçbir şeye zarar vermeyelim. Bir de çatıdan olmayalım. Şu ana kadar görevleri bence çok iyi. Allah dur oğlum dur. Kaldır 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 hop. Şimdi geç kanca kamerasını abi. Geçtin mi? Geçtin. Gel abi. Oğlum çatıya vurma bak. Harbiden çatıyı yeni yapıyoruz. Dur mesafe kurtarıyor mu onu göremiyoruz ki burada. Neyse dur.
Pardon canlarım. Oo, harbiden bakalım. Çok güzel bıraktık arkadaşlar. Bakın tuğlayı bırak. Orada sen ayarla onu, tamam mı? Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, sıra geldi kirişlere abi. Lan. Yavrucuğum neyi bekliyorsun? Dur, bu şimdi kanca kamerasından zor olabilir. Aynen şöyle kaldırdık arkadaşlar. Gel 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 gel. Oğlum nereye gidiyorsun? Heh, biraz sakin olalım şimdi. Bak burada uzunluğun önemi var işte arkadaşlar. Burada uzatacağız bayağı bir. Hatta eğimli biraz dur. Yavaş. Abi bir dakika, fazla kaçmış olabilir ayarı. Sıkıntı yok. Şöyle kanca kamerasına dönebiliriz tekrardan arkadaşlar. Çek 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 çek, geri çek canım. Dur biraz kaldıralım. Tamam. Bak şimdi. Biraz kaldıralım arkadaşlar. Heh. Sıkıntı yok. Tamam. 10 numara. Evet. İlkini başardık şimdi. Tekrardan İsras kameramıza dönelim. Şöyle kanca kameramıza geçelim arkadaşlar. Evet. Bayağı bir geri alacağız sanırım. Aynen. Şöyle alalım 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 alalım. Hop. Tamam. Gel abi. Biraz indir canım. Geldin sağ, hop attın kancanı. Kaldır baba. Tamam, şimdi kanca kamerasından çıkalım arkadaşlar. Evet. Güzel, ilk görevimiz başarıyla tamamlanıyor şu anda. Evet, şöyle uzatalım tekrardan. Takıldı herhalde, biraz kaldır. Allah! Oğlum! Heh. Dur lan, vallahi heyecan yaptım ha.
Heh, tamam, evet arkadaşlar, görevimizi başarılı tamamladık. Çok iyi. Buraya kadar her şey tamam. Vinci geri çekebilirsin. En iyisi vinci otomatik olarak sıfırlamak için bunun için uzun süre gaza bas. Oğlum gaza basacağız da iş modundayız biz. Neye gaza basıyorsun? O neymiş lan? Evet, biz toplayalım arkadaşlar. Boş verelim onun dediğini. Oğlum ne yapıyorsun? Evet, aracı sıfırlayalım arkadaşlar. Bir süre sonra. Tamam canım. Gördün mü? O kadar da kötü değil. Durum hakkında zamanın bir faydası yok. Çalışmaya başlamak sorunu çözmenin tek yolu olur. Sanırım haklısın. Beklediğimizden kolay oldu değil mi? Artık işe başlamak için hazırız. O kadar hızlı değil arkadaşım. Daha başlamak için hazır değiliz ama en azından artık şirket yönetiminin tepesinde bir çatısı var ve yönetim çalışmaya başlayabilir. Gel de sana her şeyi göstereyim. Buradan bir şirket menüsü. Buradan şirketini yönetebilirsin. Burada yeni kontratlar alma yeteneklerini iyi bir başlangıç yaptın. Şirketin geri kalanı ile yarın ilgileneceğiz. Fakat şimdi alın teriyle kazanılan hak ettik. Aracı park alanına çek. Sana mı soracak? Evet. Bak şimdi nasıl çökecek bir anda, öyle mi? Yani. Evet, aracı gidelim arkadaşlar. Park alanımıza çekelim. Evet, bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Evet, seviye atladık arkadaşlar. Başarının kilidi açıldı gördüğünüz gibi. Hala çok şaşkınsın. Aynen.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel. Başarı açıldı. Tek bir elden. Bakalım daha neler gelecek başımıza. Hep beraber göreceğiz. Evet, sabah oldu. Şirketimiz de güzel gözüküyor. Aracımız orada kapıda. Oo, oğlum farlar hala yanıyor lan. Neyse. Evet, profiline genel bakış yapmak için diyor. Uzun süre. Ha, basalım. Renkler geliştirebilmişiz. Ha, aynen, bu zaten bildiğimiz bir şey arkadaşlar. Evet, bir sonraki iş araç galerisi ile ilgili arkadaşlar. Galeri iğrenç kanalizasyon atığı ve pisliği dolu. Çünkü drenaj ve hatta büyük ihtimalle tüm kanalizasyon kanalı tamamen tıkanmış. O yüzden orada işe koyulmadan önce kanalizasyon borularını temizlemen gerekecek. Tamam, borulara ulaşmanın en iyi. Çıplak ellerine kazıp boruları çıkarmayı düşünmüyorsan bu iş için en uygun makineyi aldığını söyleyebilirim. Evet. Yeni bekolu yükleyici araç bayisinden teslim için hazır olmalı. Hadi oraya gidelim. Genel görünüm haritasını aç ve yol göster ayarla. Evet, en azından arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sonraki bölümü böyle yapacağız. Evet, şimdi size veda ediyorum arkadaşlar. Destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Devamı gelsin istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.